Evet değerli balık aşığı dostlar. Tarih 2. ayın 13'ü 2013. Şu anda güzel 2 kilo, 2,5 kilo güzel balıklarımız var. 2, 4, 6, 7, 8. Bir tane de kovamız yanında, bir tane de aşağıda kaldı. 9. Ufakların hepsini saldık. Limiti doldurduk. Zaten bu gördüğünüz balıkların hepsini salacağım. Bir tane de paşamız var. Rahat çok güzel bir 3,5-4 kilo yakın. Öyle mi Muhittin? Az eğilsen abim. Arabaya doğru eğil. Bir tane de paşa aldık. Evet. Muhittin ne diyeceksin abi? Muhittin'i getirdim. Ermenek Barajı'ndayız. Evet abisi. Ne diyeceksin? Millete az daha kafana doğru kaldır abi.
Abi, Anlatılmaz
Balık. Herkesi rastgele. Yaşanırdı. Balığı suyun içinde güreş tutarak zor çıkardım.
Evet, aynen öyle. Son anda ağzından kurtararak elimizle
<laughs> Çalının arasına. Evet. Gördüğünüz gibi. Ufakların hepsini şimdi direkt salıyoruz. Gerek yok. Biz sadece bunu götüreceğiz. Değil mi abim?
Evet.
Duyarlı balık, duyarlılık için gerek yok. Bir sene sonra o balıklarda rahat 3 kilo, 2,5 kilo civarında olur.
Bu şekilde çekeceğiz.
Değil mi abisi? Abi herkese rastgele mi diyorsun?
Herkese rastgele diyoruz.
Ben de diyorum bir de ben alayım abi. Bir de sen şunu şöyle bana bir tut bakayım bir. Ben hiç çıkmıyorum. Aşağı doğru tam da şey ver. Değerli balık aşığı dostlar. Bunlar öpün. Herkese rastgele diyoruz. Tamam abi.